Arkadaşlar merhabalar, Güvercin City Oyun Kuşu kanalıma hoş geldiniz. Özkan ben. Kuşlarımıza bugün iç parazit gireceğiz. Görmüş olduğunuz şekilde ilacımız bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. beş litre suya enjektörle, beşlik enjektörle üç defa çekip beş litre suya koyacağız arkadaşlar. Yani on beş mil. beş litre suya on beş mil iç parazit şurubundan koyuyoruz arkadaşlar. Tüm kümesimize iç parazit uygulamasını yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sarı renkte şurubumuzdan çektik. Suyumuza basıyoruz. Bu iki arkadaşlar. Bu da üç. Tek elle biraz zor oluyor. Evet. Üçüncü şırıngamızı beş millik on beş mil. on beş mil suyumuza bastık arkadaşlar. Kapağımızı kapatalım. Kapağını kapatıp çalkalayacağız arkadaşlar. Bunu kuşlarımıza vereceğiz. Bilginiz olsun. İç parazit uygulaması yapmış olacağız kuşlarımıza. Beni beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.